Anlatıldığına göre Konfüçyüs bir gün öğrencilerinin yanına bir elinde vazo, diğer elinde ise bir elma ile geldi. Vazonun alt tarafı geniş, ağız kısmı ise dardı. Elmayı vazonun içine, vazoyu da yere bıraktı. Sonra öğrencilerine dönüp şöyle dedi: “Elmayı vazodan kim çıkarırsa onu yiyebilir.” Girişken öğrencilerden birisi acıktığını hissederek öne çıktı ve elini vazonun içine soktu. Daha sonra da elmayı tutarak çıkarmaya çalıştı. Fakat vazonun ağzı elmayı eliyle çıkartacak kadar geniş değildi. Bu defa öğrenci, "Elimi çıkaramıyorum!" diye sızlanmaya başladı. Konfüçyüs öğrencisine dönerek şunları söyledi: “Elini çıkartamıyorsun çünkü elmayı sıkı sıkıya tutuyorsun. Bundan vazgeçmediğin sürece elmayı da elini de vazodan çıkaramazsın.” Öğrenci elmayı çıkarmak için bir süre uğraşsa da başaramadı. Ne yazık ki sonunda vazgeçti ve elini vazodan çıkarmayı becerdi. Hem onun hem de diğer öğrencilerin yüzünde büyük bir şaşkınlık seziliyordu. Ayrıca hepsinin aklında aynı soru vardı: O elmayı vazodan nasıl çıkarabiliriz? Konfüçyüs gülümseyerek vazoyu yerden alıp ters çevirdi. Elma vazonun içinden yuvarlanıp diğer avucuna düştü. Bu defa öğrencilerin hepsi gülmeye başladı. Nasıl olup da bu kadar basit bir şey düşünememişlerdi? Ne var ki hocaları aynı fikirde değildi. "Göründüğü kadar basit bir olay değil bu gençler," dedi ve daha sonra sözlerine şöyle devam etti: Bazen bir şeyi bırakabilmek göründüğünden çok daha zor bir iştir. İnsanoğlu çoğu zaman bir şeye sıkı sıkıya yapışıp onu avucunun içine alarak sahip olacağını düşünür. Oysa bazen tam tersi geçerlidir. Çoğu şeye ancak hem kendimizi hem de o şeyi özgür bırakarak kavuşabiliriz.